İlimle alakalı neler söylersiniz?
Gerçek ilim sahipleri öğrendikçe tevazuları artar. İlim bizi kibre götürmesi gereken bir şey değil.
Değil mi?
Çünkü öğrendikçe, hatta bir büyüğümüz öyle diyor, öğrendikçe ne kadar cahil olduğumu fark ettim.
Muhteşem.
İmam-ı Azam'a atfedilir. Bilmediklerim ayaklarımın altına konarsa başım göklere değer diyor.
Ya.
İlim öyle bir derya ki, hani başta da söylediğimiz gibi Allah'ın o büyük ilmi içerisinde biz aslında küçük bir şeyin uğraşı içerisindeyiz.
Evet. Deryada katre gibi.
Bir alim bile onun bir kısmına ulaşmış oluyor. Ulaştıkça da aslında deryanın ne kadar büyük olduğunu fark ediyor. Hani derya içindedirler, deryayı bilmezler anlamda Yunus'un muydu?
Eyvallah.
O aklıma geldi.
Aynen öyle.
Bu ilim meselesi içine girdikçe aslında bizi çeken, bizi geliştiren, motive eden ve bir süre sonra da haddimizi de bilmemizi bize öğreten bir şey. Çünkü son dönemlerde genel anlamda biz bir miktar ölçüyü kaçırdık. Biraz modern insan tipinin de şeyi bu, sekülerleşmenin de etkisi.
Tabii biraz sekülerleşme benzeri. Evet.
Her şeyi bilebileceğimizi, her şeye hükmedebileceğimizi, her şeyin sahibi olabileceğimizi düşünmeye başladık. İnsanoğlunun bir miktar haddini bilmesi lazım.
Büyük sıkıntı.
İlimde de, kullukta da haddini de bilmesi lazım.
Akademiyle alakalı neler dersiniz? Evet.
Hangi işi yapıyor olursa olsun, yani bir meslek lisesinde okuyor olabilir, fen lisesi, İmam Hatip lisesi, herhangi bir lisede okuyor olabilir, şu ya da bu bölümde üniversitede okuyor olabilir. Yarın mesleği ne olursa olsun asgari düzeyde bilgiyle, ilimle uğraşması gerektiğine inanıyorum. Kendi ölçeğinde, yani herkesten alim olmasını beklememek lazım.
Eyvallah. Süper.
Herkesten akademisyen olmasını da beklememek lazım. Bazıları akademisyen olacak, bazıları esnaf olacak, bazıları siyasetçi olacak, bazıları kültür insanı olacak, sanatla uğraşacak, diplomat olacak, alim olacak.
Eyvallah.
Yani herkes aynı şey olmayacağına göre ama bu hayatı anlamak ve kavramak da işin püf noktası olduğuna göre ne olursak olalım, yani simit satıyor olabiliriz, ayakkabı boyuyor olabiliriz. Ne yapıyor olursak olalım hayatı anlamamız ve kavramamız gerekiyor. Asgari düzeyde hiç olmazsa temel bilgileri dinimizle ilgili, ahlakımızla ilgili, hayatla ilgili, mümkünse bir parça edebiyatla ilgili, hani ne kadar olabiliyorsa çağla ilgili asgari düzeyde ilimle ilişkili olmalarını isterim.
Yaşadığımız çağla alakalı özellikle.
O yüzden özellikle genç kardeşlerimize şunu söyleyebilirim. Yani ya ben akademisyen olmayacağım, dolayısıyla benim ne işim var kitapla asla dememeliler.
Dememeliler. Allah razı olsun.
Ben alim olmayacağım, ne işim var kitaplarla dememeliler. Hoşuna giden kitaplar neyse elbette hani meşru çerçevede çok absürt şeylere girmeden bence mutlaka kitapla ilişkilerini dijital olabilir ya da matbu olabilir.
40'lı yaşlardayız bizler de. Ve 40'lı yaşlarda olmamıza rağmen bugün yüksek süreci, işte doktora süreci başladı. Bu neden hasıl oldu?
Geç başlamamızın sebepleri oldu. Yani bir dönem 28 Şubat'ın etkisi oldu, sonrasında hayat meşgalesinin etkisi oldu.
Ya.
Ama hep şunu arzuladım.
Gazi Hocam. Yani ilimle irtibatım hiçbir zaman kopmasın. Okumayla, düşünmeyle irtibatım hiçbir zaman kopmasın.
Elhamdülillah.
Tamamen sebep bu. Bir de hani Saadettin Ökten hocamız gibi çok değerli bir insanla haftada bir, ayda bir, yani bir cümle duymak bile çok kıymetli.
Ya.
Ben bunu hasreten tavsiye ediyorum dostlarımıza.
Allah razı olsun.
Dijital platformlarda bile artık birçoğuna ulaşmak mümkün. Yani bugün Saadettin Ökten diye girseniz, örneğin YouTube kanalına girseniz onlarca video görebiliyorsunuz. Onlardan alacağımız bir cümle hayatımızı değiştiren bir rol üstlenebiliyor.
Anlam katıyor ya. Gerçekten ya.
Anlam katıyor. Bendeniz hani ilimle irtibatım kopmasın diye doktorayla uğraşıyorum. Yani mükemmel derecede yapıyor muyuz?
Allah razı olsun.
Değil ama en azından irtibatımızı koparmıyoruz yani.
Peki iş hayatı nasıl gidiyor?
Şunu söylememde fayda var. Yani hayatımız tek boyutlu değil. Yani biz sadece bir şeyle uğraşan insanlar değiliz. Farklı sorumluluklarımız var.
Allah razı olsun.
İşte aile oluyor, dostlarımız oluyor, iş hayatımız oluyor, kendi kişisel gelişimimiz, ilmi, akademik gelişimimiz oluyor. Yani bunların hepsini bütün olarak görmek lazım. Hayat bir bütün yani.
Eyvallah.
O hani az önce nasıl anlattığımız gibi ezeli bir yerden başlayıp ebedi bir yere gidiyorsa ve biz bunun bir kesitindeysek bizim hayatımızda da birçok boyut var ve bu boyutların hepsine kendi bağlamında değer vermemiz lazım.
Eyvallah. Yani hayatın anlamı, hayat böyle anlam kazanıyor.
Böyle anlam kazanıyor.
Eyvallah.
Bu çerçevede iş hayatım da hayatımın önemli bir parçası ama sadece iş hayatı olarak bakmıyorum.
Eyvallah.
Yani hayatımın bir parçası.
STK süreçleri nasıl geçti veya nasıl geçiyor? STK ile alakalı neler söyleyebiliriz? Yine gönüllülüğü işin içine koyarak.
Üniversiteye geliş sebebim aslında dertten oldu. Oradan başlayalım.
Değil mi?
Ben İstanbul'a gideceğim. O zamanlar Malatya İmam Hatip'te okuyordum. O zaman Bosna Savaşı var.
Ya.
İstanbul'a gideceğim, bir üniversitede okuyacağım.
Çileli dönemler.
Hem Bosnalı kardeşlerimizle ilgili faaliyetler, yardımlar yapacağım. Hem de üniversiteyi okuyup çevreme, insanlara faydalı olacağım.
Maşallah.
Çok böyle iyi şartlarda hazırlanmamış olmama rağmen o dert, o ideal, o idealizm bana iyi bir puan getirdi ve Marmara Üniversitesi'ni kazandım, tarih bölümünü.
Maşallah.
Dert aslında müthiş motive eden bir şeydir. Yani yine aşktan girdik ki mesela aşk sahibi olanlar acayip böyle bir heyecan ve motivasyon içerisinde olurlar ya.
Ya. Eyvallah. O başkanlık süreçleri, hani bu kadar iş, akademi süreci derken nasıl geçti?
Ya bir defa hani bu gönüllülük meselesini çok önemsiyorum. Yani her bir kardeşimizin, genç kardeşimizin mutlaka kafalarına hangisi yatıyorsa ama bir yerde gönüllü bir iş yapmalarını öneririm.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani yarın meslek sahibi olacaklar ya da şu an üniversitede okuyorlar, lisede okuyorlar. Bütün o ders bir ödev. Anne babamızın bize söylediği işleri yapmak bir ödev. Yarın evlendiğimizde çoluk çocuğa bakmak bir ödev, bilmem şu ödev, iş hayatı bir ödev falan. Ama ödevlerin dışında, zorunlulukların dışında sadece Kendi isteğimizle, gönlümüzü katarak, hiçbir dayatma olmadan kendi gönlümüzle bir şeyler yapmamız lazım Gazi Hocam.
Eyvallah.
Bunun maddi ve dünyevi faydası da mutlaka olur. Bakın ama asla maddi ve dünyevi fayda için yapılmaz.
Bekleyerek,
Yapıldığı zaman iksir bozulur yani. Ben ancak şu pozisyona gelirsem bu işi yapabilirim. Bu en tehlikeli, yani sadece büyük bir yanılgı değil, aynı zamanda en tehlikeli yanılgı.
değil mi? Eyvallah.
Çünkü bir süre sonra şöyle düşünüyorsunuz.
Bir uyarı niyetine değerli kardeşler.
Yani ben bu pozisyona gelmem için işte Gazi abi ayağını kaydırmam lazım yani.
Tabii tabii maalesef.
Dünyevi şöyle bir karşılığı da kesinlikle var. Yani onu söylemek istiyorum. Yani ben Deniz işte Anadolu'dan kalktım geldim İstanbul'a. Üniversiteyi okudum ama 28 Şubat sürecinin bir şekilde bizi soğuttu. Mesleğimi yapamadım.
Evet.
Öğretmenlik yapmam gerekiyordu.
Ya kıymetli yengem de o süreçlerde değil mi?
O da yapamadı uzun süre.
Sıkıntılı olan.
Daha yakın zamanda mesleğine dönebildi.
Elhamdülillah şükürler olsun.
Çok şükür.
Yükseğini de bitirdi.
Yani bütün bu hayat koşturmacası içerisinde dünyevi olarak çok sıkıntılı, başarısız mı oldum? Hayır, olmadım. Niye başarılı oldum diye dönüp baktığımda elbette her şey, inancıma göre her şeyin takdiri Allah ama bu STK tecrübesi, gönüllülük faaliyetleri, üniversite döneminden itibaren, lise döneminden itibaren aldığım sorumluluklar, yüzlerce insanın sorumluluğunu alıyorsunuz ve bu sizi eğitiyor, pişiriyor.
Ya. Ya.
Yarın iş hayatında da yüzlerce insanın sorumluluğunu aldığınızda tökezlemiyorsunuz. Yani aslında bütün o yaptıklarınız size o kadar çok şey öğretiyor ki, hayatı öğretiyor yani. O yüzden gönüllülük faaliyetlerine giren, bu tip organizasyonlara katılan arkadaşların kesinlikle hayatta da başarılı olacağına inanıyorum.
Acaba gönüllü kurumların, teşekküllerin vesairelerin kurumsallaşma moduna girip de acaba yormaları da olabilir mi? Onunla alakalı neler söylemek istersiniz birkaç cümle?
Bir tık doğru Gazi Hocam ama kurumsallaşmayı kötü görmüyorum.
Evet abi.
Yani bu bir süreç.
Eyvallah.
Çünkü bir dönem Türkiye'de sivil toplum kuruluşları, vakıflar, dernekler çok amatörceydi. Son yani yaklaşık 20-30 yılda biraz daha kurumsallaşma ön plana çıktı ama kurumsallaşmayı biraz abarttık.
Eyvallah.
Şimdi kurumsallaşma gerekli ama abartıldı.
Önemli bir nokta.
Gönüllülük daha zayıf kalmaya başladı. Yani bu defa her şeyi parayla, statüyle, yukarıdan aşağıya yapma eğilimi başladı. Bu bir tehlike.
Ya.
Dolayısıyla kurumsallaşma burada yanlış bir şey değil. Kurumsallaşma olması gereken bir şey ama denge bozuldu.
Elzemdir. Eyvallah. Denge.
Dengede de zayıf kalan taraf gönüllülük, hasbilik, samimilik, içtenlik, bir şeyi Allah rızası için yapma, bir şeyi sadece insanlara faydalı olmak için yapma, sadece bir şey verme duygusu. Ya bu çok kıymetli. Yani hep alma üzerine motive ediliyoruz. Bir şeyi verme duygusu. Hani bunları biraz daha güçlendirirsek kurumsallaşma doğru bir şey.
Peki bu kadar yoğunluk, bu kadar süreç içerisinde yine gönüllülük ve hareketle bağlantılı.
Ama ben yoğunluk diyorsunuz da soruyu unutmayın. Ben kendimi hiç yoğun hissetmiyorum. Hatta <laughs> birçoğu ya ne kadar rahatsın diyorlar.
Eyvallah. Heh.
Aslında bunu tehlikeli buluyorum. Yani çok yoğunluk psikolojisi iyi bir şey değil.
Eyvallah.
Yani siz aynı anda onlarca iş yapabilirsiniz ama çok rahat davranabilirsiniz. Yani Allah bir yönüyle bize çok zaman vermiş aslında.
Şöyle, elhamdülillah.
Ama bir yönüyle de zaman şey yani çok kısa.
Zamanı iyi kullandığımızda
İşte biz seninle beraber gidiyoruz, spor yapıyoruz, şunu bu. İnsanlar diyor nasıl vakit buluyorsun?
Elhamdülillah. Abi sana yetişemiyoruz. Onu ilk önce şey yapalım da çok
Estağfurullah ya, uykundan, şuradan, buradan fedakarlık yapıyorsun.
Allah razı olsun. Okuma ve yazma demiş. Böyle bir not almışım. Peki bu süreç içerisinde okuma ve yazma nasıl senkronize oldu?
Siz düşündükçe, siz okudukça, siz yaşadıkça, mesela yaşamayı çok, yani yazmak için yaşamayı çok önemli buluyorum.
Çok güzel. Yazmak için yaşamak. Evet, gerek.
Yaşadıkça zaten kalem kendiliğinden akıp gidiyor ya da klavyede yazıyorum ben, klavye kendiliğinden akıp gidiyor.
Ya.
Yani o kadar böyle çok abartmamıza gerek yok ve zor görmemize gerek yok.
Eyvallah.
Aslında biz düşündükçe, tefekkür ettikçe, okudukça, araştırdıkça, insanlarla hemhal oldukça, yaşadıkça kendiliğinden ortaya çıkıyor. Mesela son yazdığım yazı, eğer arkadaşlar bakabilirlerse, yürüyüş koşmaktır. Bu beraber koştuğum maratondan sonra hemen yazmıştım.
Eyvallah. Evet. Aynen öyle. Onunla alakalı da bir notum var.
Ya o böyle bir oturuşta 15-20 dakikada 10 parmak kullanıyorum klavyede.
Maşallah.
Yani yazıp kalktığım ama kalkınca böyle terlediğim bir yazıydı. Yani o 15-20 dakikada aslında tam olarak motive oluyorsunuz. Tam olarak konsantre oluyorsunuz. Ve o yaşadıklarınızın hepsi belki de bir ay, iki ay maratona hazırlanmışsınız. O yaşadıklarının hepsi süzülüyor. 20 dakikada aslında meyvesini veriyor.
Mesela yürüyüş buluşmaktır demişiz. Bu buluşmakta ne oluyor? Yani nasıl buluyor? Yürüyerek nasıl buluşuyoruz?
Yani yürüyerek hem kendinizle buluşuyorsunuz. Men arife nefsehu fakat arife rabbahu.
Rabbahu.
Kendini bilen Rabbini bilir.
Rabbini bilir.
Yani kendini bilmek, hani başta haddini bilmek dedik ya, o da buna dahil.
Ya. Eyvallah.
Kendini bilmek o kadar önemli bir şey ki, yani insanoğlu zaten kendisini tanısa hayatı tanıyacak, Rabbini tanıyacak, olup biten her şeyi aslında kavrayacak.
Ya.
Yani biz aslında ben, sen, her bir birey aslında biz kainatın özetiyiz yani.
Değil mi?
Her bir insan bir dünya diyoruz ya.
Ya.
Kainatın özetiyiz aslında. Yani kendimizi bir tanısak mesele çözülecek. Yani bu yürüyüşlerde kendimle yüzleştiğimi görüyorum. Bir de dostlarla buluşuyoruz. Yani mesela yürüdüğün zaman işte beraber yürüdüğümüz hareket grubu diye adlandırdığımız dostlarımız var. Sizin de dahil olduğunuz. Yani biz dostlarla İstanbul şartlarında her biriyle onlarca dostumuzla buluşuyoruz bir yürüyüşte. Her biriyle buluşmamız için önceden planlamalar yapmamız, randevular ayarlamamız gerekiyor ister istemez.
Ya.
Yani kolay olmuyor. Ne kadar samimi de olsa kolay olmuyor buluşmak. Ama bir yürüyüşte onlarca arkadaşla buluşuyorsun. Bir çay, bir simit yiyorsun, yürüyorsun. Yani o kadar güzel bir şey ki bu yönüyle de buluşma. Yani hem kendimizle buluşma, hem dostlarımızla buluşma, hem doğayla buluşma.
İş yoğunluğu veya evde çocukla ilgileniyoruz vesaire. Bu tarz bahanelere rağmen spor nerede olmalı?
İsteyen her yerde yapar. Yani 28 Şubat'ta hapse girip içeride volta mesafesinde spor yapan arkadaşlarım var.
Ya.
İsteyen yapar abi. Pandemide biz işte yine biliyorsunuz sizlerle, hareket grubundaki arkadaşlarla evde spor yaptık yani.
Tabii tabii. Ya.
Yani 10.000 adım, günlük 10.000 adımı evde yakalıyorduk yani. Zor bir şey değil.
Abi sana yetişemiyorduk şimdi, onu gerçek konuşalım.
Abi bahane. Yani spor yapamıyorum, vaktim yok. Hiçbir şekilde inanmam yani. Çok net konuşuyorum.
Eyvallah.
Biz koşarken Hatırlarsınız engelli bir kardeşimiz vardı.
Ya.
41 kilometreyi engelli aracıyla koştu.
O tesettürlü olan kardeşimiz değil mi?
Hı?
Tesettürlü olan kardeşimiz miydi?
Tesettürlü olan ikinci oldu hatta engelliler kategorisinde.
Ya.
Yani sandalyeye mahkum ama maraton koşuyor. Yani bunun bahanesi olmaz. Bir de bahane diyenlere ben bir örnek de Şeyh Ahmet Yasin'den vermek istiyorum. Şeyh Ahmet Yasin, Allah rahmet eylesin.
Ya. Ahmet olsun.
Boyundan aşağısı felç, ta küçüklükten itibaren, ama profesör.
Ya. Orada da yine sportif bir faaliyette. Yüzme esnasında. Ya.
Evet ama anlatayım bakın. Hem bir akademisyen, alim, profesör, hem bir hareket adamı, konumuz hareket, bir davanın, Filistin davasının öncülerinden biri. Hem iyi bir baba ve benzeri bir sürü şey sayabiliriz. Ve İsrail bu adamdan korktu ve bu adam ve o engelli haliyle sabah namazına gitti ve sabah namazı çıkışında şehit oldu.
Ve
Yani spora, harekete, ilme ben bahaneyi kabul edemem yani.
ya. Selam olsun. Materyalizm ve maddenin etrafı bu kadar kuşattığı bir ortamda ruhumuzu, kendimizi nasıl muhafaza edebiliriz?
Bir miktar dışına çıkarak. Bu mümkün mü? İşte İstanbul'da yaşıyorsunuz, köyde değil. Yani bir metropol şehirdesiniz. Bu mümkün mü? Mümkün. Evdesiniz, evde dijital araçlar, gereçler var. Bu mümkün mü? Mümkün. İş yerine gidiyorsunuz, tamamen dijital şeyler, atmosferler var. Mümkün mü? Mümkün. Televizyon izliyorsunuz, işte size sürekli tüketimi, gösterişi, hırsı, bireyselliği tavsiye ediyor.
Eyvallah.
Mümkün mü? Mümkün. Nasıl mümkün? Şöyle, kendi alanlarımıza Gazi Hocam çekilmeyi bilmemiz lazım. Biz dün müydü, önceki gün Ailecek Yol Ayrımı filmini seyrettik. Bu vesile onu da tavsiye edeyim.
Evet. Yavuz Turgul'un, Şener Şençok.
Çarkın dışına çıkma teması var aslında filmde. Bir patron rolünde, detayına girmeyeyim. Spoiler da vermeyelim gençlere.
Eyvallah.
Çarkın dışına çıkmamız lazım bir şekilde. Kendimize özel alanlar oluşturmamız lazım. Bu evde olabilir. Ailemizle beraber izleyeceğimiz bir filmle olur. İçeceğimiz bir çayla olur. Bir doğa yürüyüşüyle olur. Dostlarımızla yaptığımız hasbihallerle olur. Mesela ben buradan çok besleniyorum. Yani dostlarla yaptığım hasbihalden çok besleniyorum. Aslında bir yönüyle şey gibi geliyor böyle. Sanki geyik muhabbeti gibi algılanıyor. Ama aslında dostlarla yaptığınız sohbet sizi o çarkın dışına çıkartıyor. Yani bizim bu tüketim odaklı, materyalist odaklı soruya cevap verirsek çarkın dışına çıkacak anlar yakalamamız lazım.
Eyvallah.